Şimdi ben bir şey tavsiye edeceğim. Tabii ben şunu yapıyorum. Her akşam yatarken manda yoğurdu. İçinde tabii manda yoğurduyla iştigal edenler var mı bilmem. Kalitedir, çok iyidir. İki, onun içine şöyle Medine hurması doğrarım. Üç tane veya beş tane. Ona biraz çay kaşığı kestane balı. Ve bir de içine yulaf atarım. Yulaf ezmesi. Bu dörtlüğü karıştırarak yer yatarım. Şifa. Yoğurdu önemli. Neyse Eskişehir'deki belediyelerden bizde olan belediyenin bir tanesi o sürekli bakraç içinde manda yoğurdumu gönderir. Ondan sonra bir de Ankara Mamak Belediye Başkanımız o sağ olsun aynı şekilde temin ediyor. O da yine bizde olan bir belediyeden, manda yoğurdundan, bakraç içinde da geliyor. Ve böylece tavsiye ederim. Yani hani olmayiler ki derya işledirler, deryayı bilmezler. Yani manda yoğurdunu da üretirsiniz. Dediğim gibi kestane balını da üretirsiniz. Ama kadro kıymetini bilmeyebilirsiniz. Ama bunu yapın. Çok çok faydalı.